Bütün oyuncaklarını toplarsan, hani bir tane oyuncak bebek var ya, o bebeğin yüzünü yüz boyalarınla istediğin şekle dönüştürebilirsin.
He.
İstersen bir palyaço yaparsın kırmızı burunlu.
Tamamdır hemen.
İstersen bıyıklı bir adam yaparsın, tamam mı? Buraların hepsi bitince yanıma gel, anne bitti de, tamam mı? Ondan sonra ben sana vereceğim. Emir nerede?
Emir orada. Burada burada.
Nerede?
O şurada.
<laughs> Anne bak Emir bebeği almış bile yanına. Tamam hadi buraları bitirin, çağırın beni. Şu kapıyı açayım da biraz.
Anne bit bitti.
Ne anneciğim? Bakalım. Önce bakacağız bakalım.
Emir'e Emir'e de
Emir'e top mu verdim bakalım. Oo, pırıl pırıl. O olmuş. Bir an diyecektim ki orada bir bebek var ama. Şimdi bu bebeği istediğin şekilde boyayabilirsin. Sana yüz boyalarını getireyim mi?
emredersiniz. Yanlış mı yaptım?
Emreder. Evet. Niye emredi?
Böyle yapacak.
<laughs> Bekle bakalım, ben yüz boyalarını getirip geliyorum. Hı. Tamam. Aslında keçelileri mi götürsem? Ay boya düştü. Ama yok, keçelilerle boyarsak bir daha geçmez. Biz en iyisi yüz boyalarını götürelim. Bunun içi dolu. Efe al bakalım. <gasps> Efe ne yapıyorsunuz annem? Hayır otur otur, hayır sakın. Efe sakın öyle bir daha hoplama ne olur anneciğim, çok tehlikeli bu yaptığın.
Tamam gidelim.
Bir anda ayağına kramp girer, düşersiniz ikiniz de.
Gel buraya.
Sakın bir daha öyle yapma. Heh, indir kardeşini. Gel bakalım hadi. Al bebeğini de.
Dur.
Oturma odasına gidelim mi? Emir burada durmayacak belli.
Oh, oh, ayağımı ezdim.
Hadi gel bakalım Emir, gel anneciğim. Hayır Emir, hayır. Hayır anneciğim gel. Gel bakalım hadi yürü Efe. Yürü bakalım. Yürü oturma odasına, koş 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 koş. Koş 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 koş. Abi uyumuş bile. Hadi gel bakalım.
Şimdi.
Bakalım Efe minik bebeği neye dönüştürecek? Çok merak ediyorum. Önce boyalarımızı açalım. Hangi renkleri kullanacaksın? Aç bakalım. Aç Efe. Hangi renkler var? Efe hepsini Emir görürse alacak ha.
Tamam.
Bak şimdi hangi renkleri kullanacaksın?
Yapma.
Siyahla bakalım. Eyvah, Efe bıyık yapıyor minik bebeğe. Abi minik bebeğe bıyık yapıyor. İnanamadım. Sakal yapacaksın mı Efe? Biraz da sakalları olsun. Efe sonra da ne yap biliyor musun? Ona kırmızı bir saç yap. Ne dersin? Minik bebeğin biraz sakalları oldu.
Söyle anne, boyalar nerede?
Efe. Saklıyorum Emir görmesin. Emir aldı. Yakala onu, yakala. Çabuk ver bana, ver bana. Ver bana. Heh, ben saklıyorum. Bak hadi bakalım. Saç mı yapacaksın şimdi kırmızıdan? Bakalım kırmızı saç. Acaba kırmızı saç biraz saçma mı oldu Efe?
Anne şimdi daha boyamaya başladım.
Bakayım. Boya bakalım.
Sanki kırmızı saç biraz komik oldu gibi. Efe bütün her tarafını boyarsan boyan bitecek ama bu yüz boyası. Bu cilde zarar vermiyor biliyorsun. Acaba bir şey olmaz.
Aa, kapağı oldu ya.
Sen de rengarenk boya al bunlardan. Kırmızıyı bana ver. Heh, kullandı, kullanmayacaklarını koy. Koy en iyisi. Emir alır oradan. Efe inan alır bak. Efe Galatasaraylı oldu sanki minik bebek.
<laughs> Evet.
Değil mi? Efe biraz çirkin oldu bence. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Boyaları almaya geliyordu. Neredeyse yakalandın.
Kapağı yemese iyi, orada bir kapak duruyor.
Kapağı da aldım aldım. Boya bakalım.
Kapağı yemesin. Ama biraz, biraz güzel, güzel olmadı mı?
Sen beğendin mi gerçekten?
Evet.
Gerçekten bebeği böyle boyadığın için beğendin mi?
Evet.
Bunu biliyor musun? Keçeli boyayla, pastel boyayla ya da kuru boyayla yapsaydın bu bebek bu halde kalırdı. Şimdi yıkandığında geçecek bunlar.
Burası nasıl ya?
Kapağını al bakalım. Şimdi ne renge boyayacağım? Beyaz.
Evet dedi.
Yaşlı dede mi olacak?
Evet dedi.
Dede.
<laughs>
Sana yok anneciğim, sen daha bebeksin.
Şimdi de bu Beşiktaş olur.
Bakalım. Efe ama öyle saçlı dede olmaz ki anneciğim. Bu ne acayip dede oldu Efe.
<laughs>
Bebekten dede mi olur annem?
Ben dediği çevirdim burada.
Bence yeter, daha boyama. Biraz çirkin yaptın.
Ama boya da çirkin kendi.
Kapat bakalım şunu da.
Nasıl oldu?
Hiç güzel olmadı Efe.
Diu diu diu.
Al bunu, hiç beğenmedim.
Aa, bir şey unuttuk. Siyah, siyahla bir şey yapacaktım bir dakika.
Ne yapacaksın? Son rötuşları yapıyor. Hiç güzel olmadı diyorum sana anneciğim. Aa! Ne yapıyorsun öyle Efe?
Sakal.
Efe öyle sakal mı olur? Yanaklarını boyadım bebeğin.
İşte, be, işte, bunu işte gerçek adamı çeviriyorum.
O zaman ben de sana sakal yapacağım şimdi.
Hayır.
Yapacağım yapacağım. Ben de sana yapacağım. Baksana bebek ne hale dönüştü. Anneciğim bence yeter, daha yapma. Hiç güzel olmadı.
Şuraları boyayamadım ki.
Efe güzel olmadı anneciğim.
Nasıl güzel oldu bak. Bıyıklı bebek adam.
Bakayım.
Dıdıt dıt, dıdıt dıt, dıdıt dıt dıt.
Ay. Ay çok çirkin bir bebek oldu.
<laughs> Ayakları siyah boyuyor.
Hayır anneciğim, hadi kapat kapaklarını bunların. Nerede siyahın kapağı?
Aa.
Siyah nerede kapağı?
Ha, Emir de.
Emir ver anneciğim, ver onu. Ver annem.
Çok oldu.
Al hadi kaldır bakalım bunları.
Kapak kapak nerede?
Koy hepsini. Koy hepsini çabuk çabuk koy. Bakayım şu bebeğe. Aman Allah'ım, bebeği ne hale çevirdin Efe.
Aa, <laughs> boyaları ver.
Bakayım Emir'le.
<laughs>
Emir. Anneciğim bakayım benzediler mi? Hiç benzemediler. Gerçekten. Efe bence bunu hadi yürü yıkayalım.
Gidip getirdim.
Hadi yıkayalım bunu.
Gel.